Günlerden Kemeraltı vlog. Hadi gelin beraber gezelim. Henüz daha girişindeyiz. Zaten İzmir'de Kemeraltı çok meşhur. İzmirliler bilir. Ben daha önce de vlog çekmiştim ama benim kanalda değildi. Şöyle beraber gezelim. Ne bileyim, belki özleyeniniz vardır. Bugün çok kalabalık da değil pazar olmasına rağmen. Bakın burada çok güzel sabunlar var. Zaten bunlar bayağı bir meşhur. Ve Kemeraltı'nda bence her şey uygun fiyatlı. Yani yok bayramı falan beklemeyin alışveriş için. Bakın internette kargo fiyatı ödemek yerine buradan bir sürü süs eşyaları, hediyelikler de alabilirsiniz. Bakalım burası neresiymiş. Şöyle bakalım. Benim acayip bir tütsü meditasyon alışkanlığım var. Burada da kırk lira, otuz lira civarlarında. otuz demeyeyim de kırk. Bence uygun. Böyle odunsu kokular var. Böyle şu şekilde göstereyim. Ben bunu almayı tercih ettim. Mumbai falan yazıyor. Gelin bakalım. İçeride şöyle doğal yağlar da var. Biliyorsunuz yani beni izleyenler bilir. Doğal yağlara da çok fazla merakım var. Burada da uygun. Ben genelde Gratis'ten alıyordum ama bu Naturdan markasını da duymuştum. Çok fazla çeşit var burada. Bir de şöyle sirkeler var. Biliyorsunuz toksin atmak isteyenler sularına falan damlatıyor. Onlarda da çeşit çok fazlaymış. Bilmem Kemeraltı'na yolu düşen olursa uğrayabilir. Bunlar neyle abi? Oo biliyorum. Bunlar acayip nefes.
Hakiki yağ bu.
Değil mi? Bu hastalığa çok iyi gelir. Bak şunlardan, bu naneliymiş. Bunlardan alalım. Kemeraltı deyince de tabii ki de evlenecekler için böyle güzel şeyler var. Çeyizlikler, kınalıklar. Ha, bir de Kemeraltı'na gelen şifalanmadan gitmiyor arkadaşlar. Bir Kemeraltı deyince illaki abiyeler falan değil, böyle günlük e, kıyafetler de satan böyle yerler var, butikler var ve böyle bir sürü var. O tarz yine günlük takılan çantalar falan da satılıyor. Terliği, ayakkabıyı zaten söylemiyorum. Pijamalar da çok uygunmuş. üç yüz elli, dört yüz, yani üç yüz elliden başlıyor böyle takımlar. Pamuk olduğunu düşünüyorum. Böyle çeşit çeşit desenleri de güzel. İnternete göre iyi bence. Şöyle havaalanında satılan bizim etnik desenli cüzdanlar da var. Buradan elli T L'ye alabiliyorsunuz. Hediyelik olarak düşünenler birden fazla alabilir tabii ki. Şöyle tabii buzdolabı magnetleri de var. Çeşitleri burada çok fazla. Ben o yüzden beğeniyorum. Fincanlar da var. yüz elli lira falan. Bence güzel.
Bu arada magnetler demişken tabii ki bir sürü dükkanda hediyelik eşyalar satılıyor. Orada yetmiş liraydı sanırım ama otuz lira olanları da var, on beşe de var. Yani magnet hediyelik düşünüyorsanız birçok dükkanı gezip karşılaştırma yapabilirsiniz. Mesela burada dört tanesi yüz lira. Burada da bayağı çeşit var. Şöyle hani klasik olmayacak şekilde farklı arayanlar için güzel. Onun dışında tütsülükler de var tabii ki. Böyle hediyelik tarz olan şey aynalar var böyle hemen bana yazlık yerleri çağrıştırdı açıkçası. Güzel. Bu tarz kahve içilen yerler çok meşhur. Zaten daha sonra da gezeriz. Kumda kahvesiyle meşhur bu arada, onu da söyleyeyim. Dibek kahve, kumda kahve olarak geçiyor. Şimdi buradan balık haline gidiyoruz. Burada balık ekmek yemek gerçekten en tazesi, en lezzetlisi. Burada işte taze uskumru tava yapılıyor. Hepsinden denedim açıkçası. En sevdiğim uskumruyla hamsi. Taze midyeleri de var tabii. Şimdi yerimize geçelim. Şimdi başka şehirden gelecekler için şöyle menüyü de göstereyim ben size. Hani fikriniz olsun. Şöyle hem çeşitleri de görün. Hem tabakta var hem de ekmek arası var. Yani ekmek arası, hamsi vesaire, ya hepsi taze oluyor. Burada ben o yüzden seviyorum zaten. Ön planda olan o benim için. Tabii midyesinden de tatmıştım. O da çok güzel. Burasını ilk defa görüyorum açıkçası. Sosyete pazarı varmış. Hususi böyle kapalı bir ortam yapmaları iyi olmuş bence. Hem yığınlığı önlemiş ama içerisi <laughs> gene de bayağı bir kalabalık. Ama çeşitlere rahat rahat bakabileceğiniz bir yer. Çanta koymuşlar. Belki onun dışında gün gün değişiyordur. Şu kapalı ortam bana çocukluğumu ve bayramları hatırlatıyor. Aslında böyle alanlar içeride çok fazla. Böyle bakması daha rahat. Buralar mesela çok yoğun kalabalık da değil. Yani özel günler olmayınca o kadar da kalabalık olmuyor açıkçası. Onun dışında tabii bayram vesaire olmadığı için ama pazar bugün aslında. Yine de beklediğime göre daha iyi buldum şansıma. Kemeraltı'nda kuyumcular da meşhur. Burada sadece iki tanesi var ama hani kuyumcuların olduğu hususi yerler çok fazla sıra sıra. Burada abiyeler çok güzel, nişanlıklar. Şu beyaz olanlar mesela çok zarif.
Şimdi istikamet Kızlar Ağası. Aslında Kızlar Ağası'nda kahve yerleri çok daha fazla. Curcuna'ya girdik arkadaşlar. Bak, bakın kalabalığı. Tabii çok insanları da çekmek istemiyorum. Şöyle dükkanları göstermek istiyorum açıkçası. Ben geldiğimde genellikle doğal taş ya-, e, satan dükkanlara da geliyorum. Burası sadece bir tanesi. Bir de böyle ters bir girişi var Kemeraltı'nın. Orada bayağı büyük dükkanları var. Çeşit çok fazla. Yine hediyelik olarak düşünebileceğiniz şekilde içeride, e, kolyeler, bileklikler de mevcut. Uygun fiyatlı. Sakatat sevenler için de yerler var buralarda. Böyle söğüşçüler falan. Sevenlerine duyurulur. İşte burası da meşhur kumda kahve yeri. Ben genellikle şu iki yere geliyorum. Zaten ikisi de onlara ait, karşısı da. Şöyle tabelayı da çekebiliriz. Teşekkürler, elinize sağlık. Altı vlogumu sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videolar isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.